Arkadaşlar merhaba. Cumartesi günü gerçekleştirmiş olduğumuz deneme sınavındaki fizik sorularını birlikte çözümleyeceğiz. dokuzuncu sınıf fizik deneme sorularında ünitelerimiz birinci ünite fizik bilimine giriş ve ikinci ünite madde ve özellikleri ile ilgiliydi. Zaten bu iki üniteyi işlemiştik. Rahatlıkla cevaplayabileceğimiz sorulardı. Birlikte bakalım. Birinci soruyla başlayalım. Fiziksel niceliklerin ölçümünde kullanılan bazı ölçme aletleri aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen ölçme aletleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi öncelikle baktığımızda termometre, dinamometre ve ampermetre var. Dinamometre temel büyüklük olan sıcaklığı ölçüyordu. Dinamometre türetilmiş bir büyüklük olan ağırlığı ölçüyordu. Ampermetre ise temel büyüklük olan akım şiddetini ölçüyordu arkadaşlar. Öncelikle bunları bir hatırlayalım. Şimdi A şıkkıyla devam edelim. Hangisi yanlıştır? Bunu arayacağız. A. Termometre ile ölçülen fiziksel nicelik skaler bir büyüklüktür. Sıcaklığı ölçüyor termometre. Termometre sıcaklığı ölçüyor ve sıcaklık hem temel hem de skaler bir büyüklüktür. Temel büyüklüklerin hepsi skaler bir büyüklüktür. Dolayısıyla A şıkkı doğru. Dinamometre ile ölçülen fiziksel nicelik vektörel bir büyüklüktür. Dinamometre ağırlığı ölçüyor dedik. Ağırlık da yön belirttiği için vektörel bir büyüklüktür. Dolayısıyla B şıkkımız da doğru. Amper, ampermetre ile ölçülen nicelik temel bir büyüklüktür. Ampermetre akım şiddetini ölçüyordu. Akım şiddeti de temel bir büyüklüktü. Dolayısıyla C şıkkı da doğru. D. Termometre ile ölçülen nicelik sıcaklıktır. Termometre ile ölçülen niceliğin sıcaklık olduğunu zaten en başında söyledik. Bu da doğru. Dinamome, E. Dinamometre ile ölçülen fiziksel niceliğin uluslararası birim sistemindeki birimi kilogramdır. Dinamometre ağırlığı ölçüyor. Ağırlığın birimi Newton'dur. Kilogram kütlenin uluslararası birim sistemindeki birimidir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktı. İkinci soru, fizikte farklı büyüklükler ifade edilirken uluslararası birim sistemi S I kullanılır. Buna göre yukarıdaki ifadelerin hangisinde uluslararası birim sistemine ait birim kullanılmıştır? bir. Kemal masanın yüksekliğini elindeki metre ile ölçerek yüz elli santimetre olarak buldu. Kemal masanın yüksekliğini ölçüyor. Yani aslında buradaki niceliğimiz uzunluk.
Uzunluğun uluslararası birim sistemindeki birimi de metreydi. Ama burada yüz elli santimetre olarak ölçüyor diyor. Santimetre evet uzunluğun birimi, ancak benden S I birim sistemindeki birimini istiyor. O da metre. Dolayısıyla bir yanlış. ikiye bakıyorum. Manavda çalışan Ahmet müşteriye vermek üzere eşit kollu teraziyi kullanarak iki kilogram elma hazırladı. Ahmet'in burada ölçmüş olduğu şey kütle ve kütlenin uluslararası birim sistemindeki birimi de kilogram. Dolayısıyla Ahmet uluslararası birim sistemine ait birim kullanmıştır. iki doğru. üç. Ümit çalışma odasının sıcaklığını termometre ile yirmi sekiz santigrat derece olarak ölçtü. Üçüncüde Ümit'in ölçtüğü şey sıcaklık. Sıcaklığın S I birim sistemindeki birimi arkadaşlar Kelvin'di. Evet, santigrat derece sıcaklığın birimidir. Ancak S I birim sistemindeki birimi Kelvin. Dolayısıyla Ümit de yanlış söylemiş. O zaman cevabımız yalnız iki, yani Denizli olacaktı. Gelelim üçüncü soruya. Yukarıda fiziğin alt dalları ve bu alanla ilgili olan meslekler eşleştirmelerinin doğru yapılmış hali aşağıdakilerden hangisidir? Atom fiziği, mekanik, katı hal fiziği, yanında da meslekler atom mühendisliği, mikroelektronik mühendisliği, makine mühendisliği. Şimdi atom fiziği atomun yapısını inceliyordu arkadaşlar. Direkt zaten atom fiziği atom mühendisliği olarak işaretleyebilirdik. Hatta baktığımızda buradaki üç tane şıkkı direkt elemiş olurduk. Mekanik deyince aklımıza kuvvet ve hareket gelecekti ve makine mühendisliği. Dolayısıyla mekanik makine mühendisliği olacaktı. Katı hal fiziği de mikroelektronik mühendisliği olacaktı. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktı arkadaşlar. Gelelim dördüncü soruya. Bu da yine fiziğin alt dalı, alt dalları ile ilgiliydi. Buna göre yukarıda verilen proje ödevleri fiziğin hangi altları, alt alanları ile ilgili bir çalışmadır? Bir fizik öğretmeni sınıftaki öğrencileri üç gruba ayırarak aşağıdaki konuları proje ödevi alarak verip sunum yapmaları istenmiştir. Şimdi bakalım. Birincisi net görüşü sağlamak için gerekli optik aletlerinin yapımını araştırmak. Burada zaten optik ben buradayım diyor. Dolayısıyla direkt bu A ve B şıkkı gitti. Buradaki üç tane şıkkımız kaldı. Birincisi atom fiziği olacaktı. İki, katı maddelerin molekül şekillerini inceleyerek maddenin kristal yapısını belirlemek. Katı madde ve kristal yapıdan bahsediyorsa direkt diyecektik ki katı hal fiziği.
üç. Sıcak su torbalarının etrafında kılıfla kaplanmasının sebebini araştırmak. Isı ve sıcaklıkla ilgili olan fiziğin alt dalı ise termodinamikti. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktı arkadaşlar. Devam edelim. Beşinci soruya bakıyoruz. Birbirine karışmayan aynı sıcaklıktaki K L M sıvılarına ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bana burada kütle hacim grafiğini vermiş K L M sıvılarının ve aşağıdaki ifadelere bakacağım. Öncelikle kütle hacim grafiği verildiyse eğer bana, ben burada K L M sıvıların öz kütlelerini bulabilirim ki zaten şıklarda da öz kütle ile ilgili yorum yapmamı istiyor. Öz kütle formülünü hatırlamamız lazım burada. D eşittir M bölü V idi. M dediğimiz şey cismin kütlesi, V dediğimiz şey cismin hacmi, D dediğimiz şey ise cismin öz kütlesiydi. Kütlenin uluslararası birim sistemindeki birimi kilogram ama biz genellikle öz kütlede gram bölü santimetre küpü kullanıyorduk. Kütleyi gram olarak alacağım. Hacmi santimetre küp olarak alacağım. Öz kütleyi de gram bölü santimetre küp alacağım. Çünkü soruda gram bölü santimetre küp cinsinden istemiş. Şimdi öncelikle K'nin öz kütlesini bulalım. K'nin öz kütlesi eşittir dedim. Burada grafikte tam kütle ve hacmin kesiştiği noktayı alıyorduk ve K'nin grafiğine baktığımızda şu nokta kesişiyor. K'nin kütlesi burada otuz bölü otuz iken hacmi de ona eşit. Dolayısıyla buradaki sıfır buradaki sıfır gitti. K'nin öz kütlesi üç gram bölü santimetre küp çıktı. Daha sonra geldik L'nin öz kütlesi. Bakıyoruz tam kesiştiği noktada ama L'nin zaten tüm noktalarını kesişmiş. En küçük olanı tercih ediyorum her zaman işlem kolaylığı olsun diye. L'nin kütlesi on beş bölü L'nin hacmi on. on beş bölü onu da şu şekilde yazabiliriz. bir nokta beş gram bölü santimetre küp. Daha sonra geldik M'nin öz kütlesine. Bakıyorum tam kesiştiği noktayı almam lazım. M'nin tam kesiştiği nokta burası arkadaşlar. Tek bir nokta. Burada M'nin kütlesi otuz bölü hacmi otuz. otuz bölü otuzdan da M'nin öz kütlesi bir gram bölü santimetre küp geliyor.
Şimdi bakalım şıklara. K sıvısının öz kütlesi en büyüktür. Bakıyorum K'yi üç buldum, L'yi bir buçuk, M'yi de bir buldum. Evet, en büyük olan K sıvısı. Bu doğru. L sıvısının öz kütlesi bir buçuk gram bölü santimetre küptür. Evet, burada bulduk. B de doğru. C, M sıvısının öz kütlesi bir gram bölü santimetre küptür. Evet, bu da doğru. D, K L M sıvıları silindir bir kap içerisi, silindirik bir kap içerisine konulursa en üstte M sıvısı kalır. Biliyoruz ki öz kütlesi küçük olan kabın en üst kısmında, öz kütlesi büyük olan da kabın en alt kısmında bulunur. Burada üç tane birbirine karışmayan sıvılar olduğu için şu şekilde üç bölme yaptığımda öz kütlesi en büyük olan K, dolayısıyla kabın en alt kısmında bulunan K sıvısı olacak. Daha sonra L sıvısı, daha sonra da M sıvısı olacak. Bu yüzden, e, cevabımız bu da doğru oluyor. D şıkkı. E'ye bakıyorum. K L M sıvılarından eşit hacimde alınarak bir kaba konulursa L sıvısının kütlesi en büyük olur diyor. Şimdi eşit hacimde alacağım. Şu kısmı bir silelim tekrardan. Üçünde de eşit hacimde alırsam, yani burada herhangi bir nokta belirlemem lazım. Üçünün de olduğu nokta şu kısım. Dolayısıyla ben eğer hacmi on alırsam baktığımızda kütlesi en fazla olan K sıvısı oluyor. Dolayısıyla yanlış şıkkımız E şıkkı olacaktı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geldik altıncı soruya. Fizik biliminde kullanılan niceliklerden bazıları ve bu niceliklere ait özellikler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z fiziksel nicelikleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Burada bütün ihtimalleri düşüneceğiz. Şimdi bakıyorum. X maddesi için, niceliği için e, temel ve skaler demiş. Dolayısıyla şıklara bakıyorum. Işık şiddeti temel, öz kütle temel değil, gitti. Uzunluk temel, zaman temel, akım şiddeti de temel. Bu dört şık olabilir X için. Y'ye geliyoruz. Türetilmiş ve vektörel diyor. Hem türetilmiş olacak hem de vektörel. Bakıyorum ağırlık evet türetilmiş vektörel. İvme türetilmiş vektörel. Hız türetilmiş vektörel. Ama mol sayısını tabii ki almıyoruz fizikteki niceliklerde. Devam ediyoruz. İşimiz Z'ye bağlı. Türetilmiş ve skaler olacak. Şimdi bakıyorum. Öz kütle, hız, ivme var. Hız ve ivme türetilmiş, hem türetilmiş hem de vektörel büyüklük. Yön belirttiği için bunlar vektörel büyüklük. Ama öz kütle türetilmiştir ve skaler bir büyüklüktür. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktı arkadaşlar.
Şimdi gelelim yedinci soruya. Yedinci sorumuz da öz kütle ile ilgili. Ezgi fizik laboratuvarı dersinde katı X cisminin öz kütlesini bulmak istiyor. Bunun için eşit kollu terazi ile şekil birdeki düzeneği hazırlayarak X küresinin kütlesini ölçüyor. Daha sonra içerisinde iki yüz santimetre küp seviyesine kadar sıvı olan dereceli silindir içerisine şekil ikideki gibi X küresini bıraktığında sıvı seviyesi üç yüz santimetre küp seviyesine çıktığını gözlemliyor. Buna göre yapılan bu ölçümler sonucunda Ezgi X küresinin öz kütlesini kaç gram bölü santimetre küp bulur? Başlangıçta şekil birde yaptığı Ezgi'nin eşit kollu terazi kullanarak X cisminin kütlesini bulmaya çalışıyor. Baktığımızda burada beş yüz gramlık bir yük var. Burada da X cismi var ve dengede gördüğümüz gibi. Dolayısıyla X'in kütlesini beş yüz gram olarak ölçmüş Ezgi. İkinci şekle baktığımızda sıvımız başlangıçta iki yüz santimetre küp hacmindeymiş. X cismini bırakmış. X cismini bıraktığında sıvı seviyesi üç yüz santimetre küp olmuş. Dereceli silindir kap. Buradaki cismin hacmini bulmamız lazım. Ne yapacağız? üç yüzden iki yüzü çıkartarak cismin hacmini buluyoruz. üç yüzden iki yüzü çıkarttığımızda cismimizin hacmi yüz santimetre küp oldu. Bana öz kütleyi soruyor. Dolayısıyla öz kütle formülünde yerine koyacağız bulduklarımızı. Öz kütle, X'in öz kütlesi eşittir X'in kütlesi bölü X'in hacmi. X'in kütlesini beş yüz buldum. X'in hacmini yüz buldum. Buradaki sıfırlar gitti. beş bölü birden X'in öz kütlesi beş gram bölü santimetre küp çıktı. Dolayısıyla cevabımız da E şıkkı oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik sekizinci soruya. sekizinci soru. Burada adezyon ve kohezyon kavramlarını bilmemiz lazım. Aynı maddeden yapılmış K ve L boruları X sıvısı içine daldırıldığında kılcal borulardaki sıvı seviyeleri şekildeki gibi oluyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi baktığımızda X sıvısı var ve X sıvısı bu şekli almış. Bu durumda aslında buradaki sıvımız direkt cıva olduğunu söyleyebilmemiz lazım. Eğer sıvı seviyeleri yükselseydi bu sefer direkt su olduğunu söyleyebilirdik. Şimdi bu cıva olabilir ve burada baktığımızda sıvı seviyeleri alçalmış. Dolayısıyla burada kohezyon kuvveti büyük olması gerekir adezyon kuvvetinden. Şimdi şıklara bakıyoruz. bir. X sıvısının adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyüktür. Hayır, burada kohezyon kuvveti adezyondan büyüktür. Eğer adezyon kohezyondan büyük olmuş olsaydı burada sıvı seviyelerinin yükseldiğini görebilirdik. Çünkü adezyon etkisi buradaki kılcal borularda yükselme gösteriyor. Ama kohezyon alçalma etkisi gösteriyor. Dolayısıyla bir yanlış. iki. X sıvısının kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür. Evet, bu doğru. Zaten söyledik. X sıvısı cıva olabilir. Evet, kohezyon kuvveti adezyondan büyük olduğu için ve buradaki sıvı seviyeleri kılcal borularda alçaldığı için bu sıvı cıva olabilir. Doğru. dört. K borusunun kesit alanı L borusunun kesit alanından küçüktür. Şimdi burada bilmemiz gereken bir şey vardı hatırlar iseniz. Ee, boruların çapı, boruların çapı küçüldükçe sıvının yükselme ya da alçalma miktarı, burada alçalmış, sıvının alçalma miktarı ne olacak? Artacak. Borunun çapı ile buradaki alçalma miktarı ters orantılıydı. Dolayısıyla bakıyorum K borusunda alçalma miktarı bu kadarken L'de bu kadar. Dolayısıyla K'de daha çok alçalmış. O zaman K'nin kesit alanı, çapı daha küçük demektir. Tekrar okuyoruz. K borusunun kesit alanı L borusunun kesit alanından küçüktür. Evet, daha küçük çünkü daha çok alçalmış. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Son sorumuz dokuzuncu soru. Nakliye firmasında çalışan Ahmet elindeki kutuları tartarak araca yüklemektedir. Ahmet K L M kutularını tarttığında ölçü değerleri sırasıyla bin beş yüz gram, yani K'nin kütlesi bin beş yüz gram. L'nin kütlesini, L'nin kütlesi eşittir sıfır virgül on iki ton olarak ölçmüş. M'nin kütlesini de altı yüz kilogram olarak ölçmüş. Buna göre K L M kutuların kütleleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor. Şimdi burada üç tane farklı birim kullanmış. Biz bunu tek bir birime çevirerek kıyaslama yapabiliriz. Dolayısıyla, e, kilograma çevirelim hepsini. Gramı, tonu ve gramı ve tonu kilograma çevirerek bu şekilde kıyaslayabiliriz. Burada bir sıra vardı kütle birim çevirmelerinde, onu bilmemiz lazım. Kilogram, Dekagram, hektogram, gram, desigram, santigram, miligram. Bir de bir tonun bir ton bin kilograma eşitti. Bunu bilmemiz lazım. Şimdi bakıyoruz. Gramı kilograma çevireceğim. Gramı kilograma çevirirken kaç basamak yukarıya çıkıyorum? bir, iki ve üç. üç basamak yukarıya çıkıyorsam ne yapıyordun? Dolayısıyla bine bölmem lazım. Her basamakta ona bölüyorduk yukarıya çıkarken. O zaman K'nin kütlesi eşittir dedim. bin beş yüz gramı bine böleceğim. bine böldüğümüzde şuradaki iki sıfırla alttaki iki sıfır gitti. on beş bölü on. Yani o da bir buçuk kilograma eşit. L'ye bakıyorum. sıfır virgül on iki ton. Tonu kilograma çevirmem lazım. sıfır virgül on iki tonu şu şekilde yazabilir miyim? on iki çarpı on üzeri eksi iki. on iki bölü yüzü on iki çarpı on üzeri eksi iki olarak yazdım. Bu tona eşit. Tonu kilograma çevirirken bin ile çarpıyorduk. Dolayısıyla L'nin kütlesi eşittir dedim. on iki çarpı on üzeri eksi iki dedik. Çarpı bini de on üzeri üç olarak yazabiliyordum. on üzeri üç olarak yazdım. on üzeri eksi iki ile on üzeri üçü topladığımızda ne kalacak? on üzeri bir kalacak. Yani on iki çarpı ondan kaça eşit oldu? yüz yirmi kilograma eşit oldu. sıfır virgül on iki ton yüz yirmi kilograma eşit oldu. E, M'nin kütlesi de altı yüz kilogram. Dolayısıyla büyükten küçüğe sıralamamı istiyor. En büyük kütlesi olan M, daha sonra L, daha sonra da K. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktı arkadaşlar.